Bursa Fıkıh İhtisası Vakıf Külliyemizde, Bursa'daki Vakıf Külliyemizde Hayder'in riyasetinde olan o külliyenin ilmi çalışmalar hususunda da biz deruhte ettik. E, aramızda bir anlaşmalar yapıldı. Yani işin e, usulüne uygun boyutuyla ve oradaki ilmi çalışmalar Bursa Vakıf Külliyesi'nde de fıkıh heyetleri kuruldu ve bu eğitimler devam ediyor ve alımlarımız da olacaktır. Fıkıh ve usul fıkıh derslerinin ağırlıklı olduğu Sultan Fıkıh Eğitim Merkezi SUFEM Bursa Şubesi kayıtları devam etmektedir. Eğitim üç yıl ve eğer kabiliyetine göre ilmi çalışmaya merakı varsa bu devam ettirilebilir. Oradaki görevli arkadaşlarımız da Harun Zengin sıfır beş yüz otuz sekiz dört yüz kırk bir on beş altmış dokuz. Yine Bursa'daki bu fıkıh heyetindeki görevli arkadaşlarımız irtibat numarası Mustafa Boztepe sıfır beş yüz kırk üç dört yüz elli altı otuz iki seksen dokuz. Bununla beraber şunu da arz edeceğiz. Yine Bursa Vakıf Külliyesi'nde oradaki müştemilat geniş bir alan ve birçok bölümleri bulunmakta. sıfır bir Temmuz sıfır iki Eylül arasında burada talepler alınacak, mülakatlar yapılacak. Orada Arapça eğitimi de verilecektir. Bahsettiğimiz Bursa Vakıf Külliyesi'nde Arapça eğitimlerimiz de devam etmekte. Yine oradaki görevli arkadaşlarımız Harun Zengin sıfır beş yüz otuz sekiz dört yüz kırk bir on beş altmış dokuz, Mustafa Boztepe hocamız sıfır beş yüz kırk üç dört yüz elli altı otuz iki seksen dokuz numaralı telefonlara bunlarla irtibat halinde olunursa gereken bilgi alınacaktır.